Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir 2-3 ay önce yaptığım Lego'yu göstereceğim. Videosunu çekmeyi unutmuştum. Şimdi Lego bu, sadece bu dermiş. Lego bu.
There's nothing hidden in your head the sorting hat can't see. So try me on and I will tell you where you ought to be. Yes, clearly Gryffindor.
Gryffindor oldum. Ve bunun bir sürü özelliği var. Mesela
Yes, clearly Slytherin. Ah.
Bir de şöyle bir özelliği de var. Kaşlarını falan, ağzını falan hareket ettirdiğini gördünüz. Buna pili bitti diye düşünüyorum. Pilini değiştirmek istiyorsunuz. Şöyle. Şurası gizli bir kapak. Açıyorsun. Tada! İşte sesi çıkaran şey ve mekanizması. Bakın. Biraz sert açın gerekiyor.
Better be Gryffindor.
Ve şurası aslında inanılmaz gizli bir bölüm. Şimdi şu ve şu parçayı çıkarıyorsun. Hemen çıkaralım. İçini görmeye hazır mısınız? Ateş kadehi ve Gryffindor kılıcı. Gryffindor kılıcı ve ateş kadehi. Gücünü bunlardan alıyor. Çünkü bu bir hortkuluk. Bunu hiç Harry Potter falan bilmiyordu. Harry Potter'dan daha çok bilgiliyim. Çünkü seçmen şapka bir hortkulukta. Ve bunun ne olduğunu sorabilirsiniz. Şurada hem böyle binaların şeyi var. Slytherin, Hufflepuff falan işte sonra Gryffindor. Adı neydi? Neyse. Ve bu Hedwig ve seçmen şapkadan artık kalan legolardan küçük bir figür yapalım. Bay bay. Bay bay derken öyle bay bay değil, durduruyorum. Şöyle masa ve sandalyeler yaptım. Daha bu kadar parçamız var. Ha, şunu da ekleyeyim. Şu kadar parçamız var. Bakalım daha ne çıkacak. Bir tane süs yapıyorum. Aa, elim kanıyor. Neden kanıyor ya? Neyse. Süsümüz de hazır. Süsü şu masanın kenarına koyalım. Daha artık kalan parçalar var. Onları da başka bir Lego videosunda yaparım. O zaman abone ol.